Medeniyetler Beşiği'nde herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Samandağ sahilindeyiz. Karşı tarafımızda deniz, birazdan orada göstereceğiz. Nerede miyiz? Cemil ustamızın yanındayız. Bugün sizler için ney videosu oluşturacağız. Evet, Samandağ'da Hazreti Hızır Türbesi'nin hemen ara sokağında arkadaşlar. Ee, sadece biz tabeladan geldik, tesadüf oldu tamamen keşfetmemiz. Ee, eski yıkık dökük bir binada virane bir şekilde bir yerde ney ustamız Cemil Usta'yı keşfettik. Buyurun neyin hikayesini birlikte dinleyelim ve nasıl yapıldığını hep birlikte görelim. Bu arada arkadaşlar e, burada üretilen neyler dünyanın dört bir yanına kargoyla gönderilmekte. Dünyanın en iyi neyleri Samandağ'da yapılmaktadır. Bu konuda evet abartmıyorum. Kendi memleketim olduğu için seve seve övüyorum çoğu zaman ama e, en iyi kamışa burada yetiştiği için arkadaşlar en iyi neylerin de buradan çıktığı rivayet edilmektedir. Buyurun videomuzu birlikte oluşturalım. Arkadaşlar Cemil ustamızla birlikteyiz. Ustam öncelikle kolay gelsin. Bu yoğunluğunda bize zaman ayırdığın için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın. Estağfurullah.
Ee, önde bulunduğumuz stand ney standları?
Evet.
Uzaktan fotoğraf veya videosu göründüğü zaman bir e, süsleme gibi duruyor ama bunların her biri yapılmış, bitmiş sipariş üzerine özel yapılmış neyler.
Evet.
Ee, çoğu il dışına ve dünyanın çeşitli ülkelerine kargoyla göndermek üzere hazırlanmış siparişler.
Evet. Evet.
Ee, Cemil Ustam ney hani çok bilinen bir enstrüman ancak yapımı konusunda yani şu ana kadar bizim karşılaştığımız ilk usta buralarda sizsiniz.
Estağfurullah. Rica ederim.
Sayılı ustalardan birisiniz sanırım Türkiye'de.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, sizin neyle hikayeniz nasıl başladı?
Evet. Ee, benim ney serüvenim askerde başladı. Ee, Ben e, ilkokulda müzisyenliğe başladım, gitar çalmaya başladım. Mandolin de çalıyordum o zamanlarda. Askerliğime gitmeden e, me, e, askerlik için meslek yazdır dediler. Ben de müzisyen olarak yazdırdım mesleğimi. E, müzisyen olarak gittim. E, Ankara Etimesgut'a gittim. Tank Zırhlı Birlikler Okulu'na. Oradan Mehteran Bölüğü'ne gittim. İstanbul Askeri Müze ve Kültür Sitesi Mehter Bölüğü'ne gittim. Mehter Bölüğü'nde e, iki yıl boyunca e, şan dersleri ve nota dersleri gördüm. Eğitim aldım yani konservatuvar gibi iki yıl. E, ve orada ayrıyeten e, neyzen arkadaşlarla tanıştım. E, dolayısıyla e, daha sonra e, dünyanın en iyi ney kamışlarının Samandağ'ında yetiştiğini öğrendim.
Evet, burada sözünüzü böleceğim, özür dilerim.
Buyurun.
Arkadaşlar demin video girişinde de söylemiştik aslında. Ee, bu bir rivayet değil arkadaşlar. Bilimsel bir doğruluk, gerçeklik payı var. Sa- dünyanın en iyi kamışları gerçekten arkadaşlar Samandağ'da yetişmektedir. O yüzden dünyanın en iyi neylerinin Samandağ'dan çıktığı söylenir. Bu bizim memleketimizi sevdiğimizden dolayı abarttığımız bir durum değil. Nesnel bir durumdur arkadaşlar. Araştırabilirsiniz sizler de.
Tabii.
Evet ustam.
Dolayısıyla ben e, ayrıyeten e, ilkokulda nota e, öğrendim. Yani nota öğrenmeye başladım. Mehter'de notayı tam olarak kavradım. Hem Türk musikisi notası hem Batı müziği notasını kavramışım şu anda. Yani da askerden bu yana. Büyük bir araştırma yaptım neyle ilgili. Çünkü Samandağ'ında en iyi kamışlar burada yetişiyor, ney kamışları. Dolayısıyla benim hem nota bildiğim için, müziği yakından tanıdığım için e, ney yapmak da istedim. E, on on beş yıllık bir araştırmadan sonra ney yapmaya başladım. E, ve yirmi yirmi beş yıldan bu yana e, profesyonel ney yapıp bütün dünyaya sevkiyat yapıyorum. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar bakın bir anda yapılan bir şey değil. on on beş yıllık bir araştırma, bir hazırlık aşaması söz konusu.
Evet.
Ee, çok ciddi bir durum. Çünkü öyle ha kamışı keseyim, iki delik açayım, bir ne olsun.
Olmaz.
Zaten öyle bir durum asla olmaz.
Nota bilmeden de olmaz.
Aynen öyle. Ne yapan kişi zaten öncelikle çalması gerekiyor. Peki Cemil Ustam, ne, ne, ne hakkında bize bilgi verir misin? Neyin tarihi, nereden geliyor bu ne?
Evet. Ney e, milattan beş bin yıl önce Sümerler tarafından bulunmuştur. Ve yurdumuza e, Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi'den bu yana, yani yedi yüz elli yıldan bu yana yurdumuza getirilmiştir Hazreti Mevlana'dan, Mevlana tarafından. Hazreti Mevlana dergahında tasavvuf müziğinde kullanılıyordu bu enstrüman.
Tabii e, çok uzun bir süre e, tasavvufta kullanıldı ama e, kırk elli yıldan bu yana, yani benim çocukluğumdan bu yana e, Türkiye'de e, halk müziğinde de kullanılmaya başladı ve son zamanlarda bütün dünya orkestralarında, yani senfoni orkestralarında olsun ya da diğer orkestralarda olsun, neyin kullanıldığını biliyorum. Hatta izlemişim de aynı zamanda. E, ney üç oktav ses çıkaran bir enstrümandır. Yani dünyanın en geniş ses sahi, sahasına sahip bir enstrümandır. Böyle kamış olduğuna bakmayın.
Evet arkadaşlar, tekrardan bu bölümü sizler için rica edeceğim. Bakın göründüğü kadar basit bir olay değil.
Evet.
Enstrüman anlamında özellikle müzikçi arkadaşlarım e, bizleri izliyorlarsa, demin üç oktav olduğunu söylediniz.
Evet. Evet. Üç oktav ses çıkarır. Üç oktav demek yani yedi tane sesin, yani do, re, mi, fa, sol, la, si'nin incesini de, ortasını da, kalınını da çıkarıyor bu enstrüman. Yani oktav dediğimiz yani notanın çok incesi, ortası ve kalını demektir. Bütün sesleri çıkarıyor yani. Bu şekilde.
Değerli takipçilerim, e, bu bölüm sizler için aklınızdaki soruları gidermek için. Cemil Ustam, şimdi burada bir sürü bitmiş ney var.
Evet, evet,
Bunların hepsi aynı mı? Sipariş vermek isteyen müşterilerimiz hani e, fiyat sorabilirler. Hepsinin fiyatı standart mı, aynı mı veya kalitesi aynı mı?
evet,
O konuda değerli takipçilerimizi aydınlatabilirseniz.
evet. Ee, şimdi bu yapmış olduğumuz neylerin hepsi profesyonel ney ve akortlu neylerdir. Yani akordu zaten yapılırken yapılır. Neden? Çünkü yapıldıktan sonra oynanmaz artık. Akort yapılmaz yani yapıldıktan sonra. Onun için yapılırken e, akordunu da yapıyoruz. Zaten akortlu olan bir ney profesyonel ney demektir. Dolayısıyla fiyatları bakımından, fiyatları bakımından yani şu andaki fiyat, yani bugün mesela e, Eylül iki bin yirmi iki şu andaki gün, evet, e, beş bin liraya kadar neyimiz var? Yani otuz milimetre kalınlığında dünyada eşi benzeme, benzeyen hiçbir kamış yoktur. Bu, bu şekilde kız ney bu? Si notasına hitap eder. Karar sesi si'dir. Böyle bir kız ney şu anda dünyada yani ya hiç yok ya da mucize olabilir.
Yok denecek kadar.
Bu şekilde. Bunun değeri beş bin liradır. Bunun değeri iki bin beş yüz liradır. Bunun değeri yedi yüz elli liradır. Neden? Çünkü bu kamış yirmi iki milimden ibarettir. Ee, incedir. Yine profesyoneldir. Yine Si akordudur. Si notasıdır. Yani karar sesi Si'dir. Hepsi Si'dir. Kız neydir bunlar? Bundan çok bulunuyor.
Bundan biraz daha bu az bulunuyor. Bundan hiç bulunmayacak kadar az bulunuyor.
Anladım değil.
Az bulunan şeyler pahalı olur. Çok bulunan şeyler ucuz olur.
Doğal olarak tabii ki daha ucuz çünkü ulaşmak daha mümkün.
Bu şekilde. Evet.
Evet arkadaşlar, işçiliği falan değil. Değişmesinin, yani fiyat değişikliğinin tek sebebi arkadaşlar kullanılan kamışın ebatı, ebatına göre kamışa ulaşabilirlik.
Evet. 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 Evet.
Ee, Cemil Ustamızın dediği gibi şu kaç milimdi?
Evet. Bu yirmi dokuz otuz milim kadar.
Evet, otuz milim civarında kalınlık olarak arkadaşlar.
Kalınlık buradan bu. Evet.
Ee, şu ebatta çok az bulunan bir kamış olduğu için arkadaşlar tabii ki doğal olarak daha pahalı olacaktır.
Mucize. Evet. Evet.
Ama işçilikte, ustalıkta tabii ki hepsinde aynı.
Aynen. Evet. Evet.
Ee, şöyle canım sıkıldı bir ney çalmayı deneyimle herhalde olmuyor.
Tabii canım.
Profesyonel boyutta düşünen arkadaşlarımız.
Tabii. Tabii. Tabii.
Evet, e, siparişler için arkadaşlar biz sizlere hem e, Cemil Ustamızın Instagram adresini hem de e, sitesi, site adresini açıklama kısmına bırakacağız.
Evet.
Oradan da ulaşabilirsiniz.
Evet.
Ulaşabilirsiniz.
Yardımcı da oluruz yani arkadaşların bütçesine göre de yardımcı oluruz.
Özellikle konservatuar bölümünde okuyan müzik arkadaşlarımız bu konuda da ustamız sağ olsun desteğini sağlıyor.
Yani evet. Tabii ki.
Değerli takipçilerim, burada gördüğünüz kamışlar bir yıl boyunca burada asılıyor. Asılmasının sebebi e, görselliği değil, evet çok hoş bir görsel oluşturmuş. Ancak burada amaç görsellik oluşturmaktan ziyade şu gördüğünüz kamışların tamamen dümdüz boyuta gelmesi. Kamışlarımızın ucunda kameraman şöyle bir yaklaşırsan ağırlıklar yer almakta. Burada, burada arkadaşlar süs değil, ağırlık. Bu ağırlıklar sayesinde bir yıl içinde bu kamışlar dümdüz hale geliyor. Ki ney yapımında biliyorsunuz dümdüz bir kamışa ihtiyacımız var.
Evet, bu ham bir kamış ama ölçüye uygun. E, yine Si notasına hitap eden, karar sesi Si'dir bunun, yani kız ney. E, ham bir kamış. Bu kamışı ney yapam- yapabilmek için önce e, budaklarını e, temizliyoruz şu şekilde bıçakla şöyle. E, bunları temizledikten sonra çok itinayla, yani böyle rastgele değil, çok dikkatlice temizliyoruz. Temizledikten sonra ben buradan işaretlemişim, buradan kesiyoruz. Evet, şuradan ve şuradan kesiyoruz. Tabii bunu düzeltiyoruz da aynı zamanda e, sı- sıcak gazla ayrıyeten, yani asıl asıldığından sonra yine sıcak e, tüpte e, düzeltiyoruz. E, ondan sonra işte e, deliklerini açıyoruz. Burada bir şeyimiz var. Tabii rastgele delik açılma, açılmaz. Ölçüsünü alıyoruz bunun. Şöyle e, Bir kız neyin uzunluğu, uzunluğu altı yüz seksen dokuz milim ila yedi yüz on beş milim arasındadır. altı yüz seksen dokuz ila yedi yüz on beş milim arasındadır. Evet, şunu şöyle burada bir başpare payı bırakıyoruz. Yani ee, evet, bunun şeyi buradan, evet. Ölçüsünü alıyoruz kumpasla. Ee, kesiyoruz. Yani şu anda o zaman dolayısıyla e, fazla zamanımız yok. E, kestikten sonra e, akordunu yapıyoruz. Her yarım milim arayla parazvane yapıyor, yapmışım ben. E, her yarım milim arayla burada yazılmış üzerlerine. iki, yirmi altı buçuk, yirmi yedi, yirmi yedi buçuk, yirmi sekiz, yirmi sekiz buçuk, yirmi dokuz, otuz milime kadar, on yedi milimden otuz milime kadar yarımşar milim. Yani çok itina ve dikkat isteyen bir, bir işlemdir bu. Bunların hepsi parazvanedir. Ee, yarımşar milim kalınlıkta. Evet, bu şekilde. Ayrıyeten parazvaneleri taktıktan sonra yine birer milim arayla e, baş farelerini takıyoruz. Evet. Baş farelerini taktıktan sonra e, e, o neyin ne hangi ney olduğunu e, bir şey yap, yapmışız özel olarak. Kız ney bunlar? Bu Mansur. Diğer şeyler de var yani. Bolahenk var, Süpürde var, müstahzen var, kız ney var, e, Mansur ney var, Şah ney var, Davut ney var. E, yedi tane natürel e, sese sahip neyler var. Ayrıyeten e, yarım seslere de bir iki tane neyimiz var ayrıyeten. E, bu şekilde yani on, on iki, on üç çeşit ney var. Tabi bunların uzunlukları da değişiyor. E, bu şekilde e, tabi Davut dediğimiz ney bu. E, doksan santim e, küsur civarında. Bu Davut, bu Şah, bunlar Mansur, La notasına hitap eden. Ondan sonra işte kız ney dediğimiz Si notasına hitap eden. Burada ayrıyeten yıldız var, Do diyez notasına hitap eden. E, müstahzen var burada, e, yine ayrıyeten. Süpürde var burada, bolahenk var burada. Yani her notanın bir tane neyi vardır. E, bu şekilde yani. Bantlıyoruz bu bantla. Ayrıyeten başka bir bant da var, şu anda nereye koyduğumu da bilmiyorum. Buradan bantlıyoruz, içine koyuyoruz, buradan bantlıyoruz. Kargoya bunlarla gönderiyoruz. Sapasağlam varıyor.
Bu kamış e, ney olabilir ama bolahenk olabilir. Yani e, en kısa ney. Çünkü e, boğumları çok kısadır. Tabii ve bu incedir yani biraz daha kalın olsaydı daha kaliteli olurdu. E, bu şekilde kesilmesi de daha erken. E, ancak bir buçuk ay sonra, iki ay sonra kesilir bu kamışlar. Şu anda kesilirse e, ta çok taze olduğu için buruşur ve işe yaramaz yani. Ama yine de kamış, e, ney kamışı e, hırsızları var. Neyi çok erken kesiyorlar. O kestikleri neyi satacaklarını sanıyorlar ama maalesef buruştuğu için de satmıyorlar. Yani o kamış belki dünyanın en iyi neyi olabilirdi ama erken kestikleri için maalesef heder ediyorlar. Çünkü kamış on beş Kasım'dan aşağı daha önce kesilmez. on beş Kasım'dan sonra ney kamışı kesilir. Bu şekilde.
Değerli takipçiler, bugün Cemil ustamızla birlikteydik. Neyin hikayesini ve yapım aşamalarını detaylı bir şekilde dinledik. Bugün ne hakkında bilgi edindik. Ee, kalan sayılı ney ustalarımızdan bir tanesiyleydik. Bu değerli video için Cemil ustamıza çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yeni videolar için abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
İyi günler. Hoşça kalın.